Merhaba arkadaşlar. İlk baktığımızda herkesi etkileyen, onlara yüzen bir unicorn görünümü veren deniz gergedanları ya da boynuzlu balina olarak bilinen narval balinasını inceleyeceğiz. Narvalların en dikkat çekici özelliği, erişkin erkek bireylerde dışarı doğru mızrak gibi uzayan iki üç metrelik spiral dişlerdir. Araştırmalara göre bu mızrak dişler bir duyu organı aslında. Dişin yüzeyindeki on milyondan fazla sinir hücresi bir tünel ile merkezi sinir sistemine bağlı. Bu sayede narvallar sudaki tuzluluk, sıcaklık ve basınç gibi değişimleri algılayabiliyor. Dişlerin bir diğer özelliği de kırılmadan yarım metre kadar esneyebilmeleri. Narval balinalarının yaşam alanı Kuzey Buz Denizi'nde Kanada'nın Baffin Körfezi, Davis Boğazı ve Hudson Körfezi'dir. Kış mevsimi dahil yaşamlarını sürekli Arktik bölge yani Kuzey Kutup bölgesinde geçiren tek balina türüdür onlar. En yakın akrabası beyaz balinadır. Narval balinası yaklaşık beş metre uzunluğunda ve bin bin beş yüz kilo ağırlığındadır, yani yaklaşık bir otomobil kadardır. Narvallar C vitamini bakımından çok zengin olduğu için avlanmaktadırlar. Narvallar oldukça derinlere dalabilirler, familyalarının en iyi dalgıçlarıdırlar. Bu yetenekli dalgıçlar, her dalışta ortalama olarak yirmi beş dakika su altında kalırlar. Büyük akciğerleri, esnek göğüs kafesleri ve kanlarındaki yüksek konsantrasyonlarda miyoglobin yani kaslara oksijen sağlayan bir molekül bu zorlu koşullarda hayatta kalmalarını sağlar. Narvallar genellikle üç ila sekiz üyeden oluşan, bazen de yirmi üyeye kadar olan gruplar halinde yaşar. Deniz gergedanlarını incelemek kolay değil çünkü zamanlarının çoğunu dondurucu Kuzey Kutup Okyanusu'nun derinliklerinde geçiren bu hayvanlar, utangaç ve ürkek olmalarıyla tanınıyor. Bu yüzden onları çok iyi tanıyan Eskimolar, son dönemde denizin gizemli tek boynuzlularını izleme ve incelemede bilim insanlarıyla işbirliği yapıyor. İşte o efsanevi canlılar. Bu efsanevi canlılar olan yüzen unicornlarla uzun yıllar aynı yeryüzünü paylaşmak ümidiyle. Hoşça kalın.